Merhaba arkadaşlar, bugün uzun zaman aradan sonra Brawl Stars'a gireyim dedim. Ve maç yapacağız ve ardından büyük ödülleri de kapacağız. Ve videoya başladım. Şanslı gün olarak üç mega kutu da açacağız. Ve fazla starlardan da. Ve Brawl Pass'a geldiğimizde de mega kutu falan, star hediyesi falan da biriktirdim. Video çekmeden önce biraz oynamıştım. bir iki saat. Ondan sonra çekeyim dedim. Zaten altı yedi aydır sürekli oynadığım bir oyun değil bu. Bu ödev için de saklamıştım videoyu. Görevi saklamıştım. Şimdi kupa kazan diyor. Bu şanslı günleri alıp kupaları kazanıp bu video şey videoda da açacağız zaten bu ödülleri. İlk önce şimdi nereden başlayalım bunu düşünüyorum. Hesaplaşma oynayalım bu. Bir Dynamike oynayalım. Şu an gelen son yirmi karakteri özelliklerini tam bilmiyorum. Daha fazla video oyunu gelecek. Başka türlerden hep Brawl Stars olmayacak tabii ki de. Şunu bir indirelim. Şu çalıda mıydı adam ya? Biraz uzaklaşalım. Çalıda bir de adam var. Search varmış. Dynamike biraz bu map'e şey değil gibi. Adapte değil. Görevi değil de ne oynayabiliriz soruna bakıyorum. Bu zamanda bakalım bir. Yok değil. Oynarlardı. Adam duruyor yani. Herkes dislike koymuş. Ben de, de eskiden milleti öldürdükten sonra yapardım da onu da bıraktım. İtici geliyor çünkü. Şu ne işe yarıyor? Yüz kupalardayız ya, adamlara bak. Şunu yakalasam şuradan. Biraz daha yakınlaşsın. Ölmedi.
Şimdi bir karakter alacağım, adam gibi oynayacağım. Sinirlendim ya. Bir maç yüzü göremedim ya. Bu iyi bir karakter aslında. Güçlü bir de. Neden beş yüz kupalardaymış onu şaşırdım. E, ranklar gitmiş herhalde gördüğüme göre. on yirmi diyordu, ondan sonra elli falan çıkardılar, max dediler. Sonra başka bir şey falan koydular ya. Yükümüzle uğraşalım biz. Pek uğraşmayalım diğerleriyle. Şuraya aldım. Şu ne? Rank mı atlatıyordu? Yok ya, başka bir şeydi. Öldük sanırım. Godzilla baz aldık. Yumurtadan çıktıydı eskiden. Kaç sene oldu bilmiyorum. Ya kaç sene diyorum, kaç ay aslında. En fazla ikidir. Artık kazanalım ya. Ultim bir daha da olacak zaten. Tutturmamız gerekiyor. Şu. Of. Neyse halledeceğim ben. Yakınlaşalım biraz. Aksesuar kullanacak, evet. Edgar geldi. Dolu ultimiz. Şey de dolacak, hiper şarjı da dolacak. Bug'a girmiş karakterimiz. Ultideyken gibi bir hareketi var şu an. Hiper şarjı bekliyorum.
Hadi. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim diyerek. Şöyle bir şey yaptım. Allah kahretsin. Öl artık. Daha attı beni zehre ya. Alanın dışında. Ölecektim az kalsın. Bu hangi karakter? Chester dokuz yük. Çalı da şu an dibimde. Benim karakter niye görünmez arkadaşlar? Çok şey var ya bu oyunun. Size kazandık. Süper Ender. Mega kutu alacak şimdi. Mega kutu kaldırıldı diye biliyorum ben son. Dynamite'la girelim dedik. No bir ile karşılaştım. Ölme lan. Ölme lan, ölme. Bu sefer ortadan alacağım millete. Yok ya, açık. Adamın şuna bak, yirmi bine ulaşmış yani. Baya fazla. Frank'in. Uzaklaşalım bundan ya. Ölmez ki, cana bak. Allah kahretsin. Ne zaman aksora bastı bu ya. Kostümü değiştireceğim. Bayağı da varmış. Bu ne? Dur be. Şimdi Robo Mike aldık bu sefer. Aldık yüklerimizi. Bu sefer alacaklarına inanmıyorum. Bin kupalar çıkmış birisiyim eskiden. İki yıl önce. Şimdi kolay çıkılır zaten.
Şunu yapsam ne olur? Bunlar botmuş ya lan. İzleyin şimdi benim hareketi. bin yüz olacak şimdi canımız. Bek, bakın şimdi. dokuz yüz kalkan dokuz yüz can veriyor. Bakın bin yüz olacak. Dediğim gibi. Bot zaten bunlar. Anlamazlar. Mega kutu açacağız ya. İlk defa mega kutu açıyorum. iki bin yirmi altı yılında. Bakalım ne olacak. dokuz yazdı. Önemli bir şey mi bilmiyorum. Eskiden dokuz çok iyiydi. Ama fazla bir şey verdi. Bu ne yani? Öldür. Kalmak zor olabilir. Çok adam var etrafımızda. Allah belanı versin abi. Ölme. Oh, çok zor kurtuldum. Korktum ya. Böyle çıkılır mı? Tövbe tövbe. Her an tetikte adam, tetikte olmadığım adam var herhalde. Az da ölüyordum şunu. Hangi karakter? Kostümlü de biraz bilmiyorum. Yeni geldi herhalde. Bilmiyorum. Çok da hakim değilim son yirmi karakteri. Bunlar kendini bir öldürsün. İlk dörde girmem gerekiyor benim. Yani çalıda adam var. Bu kadar alanımız küçükken bu kadar adam olması biraz şey yani. Çok bekliyorlar ya da takım olan kişiler de olabilir. Yukarıdaki de öldürsün. Ya biz öldüren Lego öldü sanırım. Tamam, kaçtı ya. İlk dörde girdik. Ölsek de bir şey olmaz. Saldıralım. Amacımız zaten mega kutu açmaktı. Bugünkü ödüllerde. Çok farklı adam ya. on star açacağız şimdi.
Bunlar da verdikleri yüz altın. İki tane bir şey veriyor herhalde sanırım. Az kaldı. Daha bir tane mega kutu açalım buradan. dokuz. Bir şey gelmiyor ki aslında. Star açalım bir tane. Efsanevi geldi. Arkadaşlar. Yıldız açalım hadi. Bir şey gelmedi. Toplayalım ya şimdi. Şunu da al, şunu da al. O Süper Ender. De. Bunlar neden bu kadar fazla? Destansı olmuyor mu? sekiz tane yüz altın sanırım. Yok sekiz tane diye verecek. Aynı anda bastık. İkisine de destansı. Süper Ender. Burayı da topladık. Bir tane varmış altın. Onu da topladık. Şu neymiş? Bir dakika elimdeydi. Mücevher aldım arkadaşlar. Bir alalım. Oynayacağız birazdan. Şu anki fiyatlara bir bakalım. Merak ettim ya. Bakayım bir. iki bin iki yüz aynı. Bir bakalım, denemiş oluruz. Bayağıdır oynamıyorum. Girelim. Şimdi kupa kazanırsak on, on kupa daha kazanırsak on star hediye seçeceğiz. Ben girdim ki o kadar ya. Hiç bir iyilik bir haritada değil ya. Bir kostüm deneyelim diye. Şunu açtım. Tamam bizde. Vur vur yapma. Seviyem fazla olsaydı var ya. Artık bitirelim ya. Video da çok oldu. Artık kazanalım yani. Çok iyi kastım bir karakter aldım. Şu an oynadığım kişiler altmış bin, yetmiş bin, doksan bin olan da var. otuz binim iki yıldır. Kasa, kasacağım bir şey yok aslında. Var da sıkılıyorum çok kastıkça. Şurayı tam almalık da çok adam var orada. Ben bunları alacağım gibi hissediyorum. Böyle gidelim.
Öleceğim değil mi? Hayır. Tamam, ölmedim. Kurtuldum, kurtuldum. Oğlum. Ah. üç Ocak'ta çekiyorum bu videoyu. İzlediğiniz üç Ocak'tan ilerisi olabilir. Ne kadar yüklersem o zaman atacağım. Mallık yaptığımı düşündüm. Gamer'a bak. Görünmez mi şu an? Hangi karakter bu? Bunları da bilmiyorum ki ya. Kaç yıl önce geldi. Kaç ay önce durdu. Korkma. Gel. Neyse. Kupa kazandık mı? Megut açalım ilk önce. Hiçbir şey gelmedi arkadaşlar. on star hazır mısınız? bir iki dört parmak, sekiz parmakla basıyorum. Hadi. Gizemli. O ne? Melodi'nin kostümü gelmiş. Destansiyon. Bitti. Yeni mega görevimize bakalım. Fazlaymış. üç yüz bin mi? Fazlaymış. Yapılır da. Bir tek hesaplaşmamızı da yapalım. Şu iki yeri de dolduralım. dört tane bölüm açtım ne ararsa. Bunları da toplayalım. Ender ender. İki maçımız kaldı. Bir kazanalım ya. Bizim şansımıza map'te biraz aldığımız karakterlere uygun değildi diyecektim. Elmas kapmaca nasıl geldim ya? O yüzden bir sızalım şuradan. Gizemli gelmiş. Bu sefer El Primo oynayacağız arkadaşlar ya. Param yoksa şuna durdum. Elro'da oynayalım ya. Eskiler için. yirmi iki dakika gözüküyor da şu an ben zaten kısaltacağım.
Hemen ortaya gidelim. Gir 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 gir. Gir gir. Ne varsa. Hemen. Oo. Takım olalım mı bu adamla ya? Gel. Olmuyor bak. Gel buraya ya. Ta- takım olacak bence. Tamam gel. Tamam gel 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 ulti. Takım arkadaşımıza. Kim ya? Sen kimsin ya? Öldüreceğim bizi. Diğeri yükle geliyor. El Primo'nun gücünü bilmiyor. Zaten kazandık. Video bitecek bölümden sonra. Bizim takım arkadaşı satalım bence. Yok ya. Edgar'a saldıralım adamı. Kaçıyor bak. El Primo, El Primo karı. Oğlum sen kimsin ya? Öl orada. Yanarak öleceksin. Bak gülüyor. Gelirse öldür öldürür çünkü. Gel lan gel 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 gel. Gel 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 sen kimsin? Kimsin? Ana ne yapacağız lan? Arkadaşla kaldık. Kim kimi satacak acaba? Adam ölecek lan benim için. Ben mi öleyim o mu ölsün? Ya şimdi olmaz ki böyle ya. Ben mi öleyim? Bu bana saldırırsa ölürken. Bak kızdı. Ba. Adam bana yaklaşıyor, öldürecek mi beni ya? Bana vurdu. Gördünüz. Ben kendimi zehir attıydım o, o kazansın diye. Bana vurdu. Neyse. M kutu açalım. Bir şey karakter marakter de vermiyor ya. Şimdiki M kutuya bak. on altın. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda beklemede kalın. Görüşürüz.